Herkese merhaba arkadaşlar. Doğum yaklaştı. Yani on hafta kaldı ortalama. Hani erken ya da geç bilemiyorum ama ortalama on hafta kaldı diyebiliriz. Bu yüzden de daha fazla ağırlaşmadan bebeğimin kıyafetlerini, eşyalarını güzelce kategorize edip etiketlerini kesip ters çevirip o şekilde hazır halde bekletmek istiyorum. Ee, yakın zamanda da yıkayacağım zaten. Sonrasında bu videoları birleştireceğim. Şu anda evde tekim. Hepsini bir anda yapamam çünkü. Ee, şu anlık e, işlerimi bitirdim evdeki. Etiket çıkarma işlemlerini falan yapacağım. Renklerini ayıracağım. E, Çorapları buraya atacağım. Ee, beyazları buraya atacağım. Renkliler de ortada kalsın. Diğer şey başka bir tane çünkü böyle e, çamaşır sepetim yok. O yüzden çöpleri de buraya atacağım. Çok fazla zaten aşırı derecede kıyafeti yok. Ee, teyzemden gelenler yıkanmıştı. Onları tekrardan yıkamayacağım için e, benim kendi aldıklarım ve anneannemizin, babaannemizin aldığı kıyafetler, eşyalar var. Onları da tek tek çıkartacağım. Ben böyle buraya oturdum. Normalde yerde daha rahat olurdu ama artık da böyle kalkmak, oturmak çok zorlaşıyor artık benim için. O yüzden de koltukta yapayım dedim. Çoğu zaman böyle yan dönüp yapacağım. İnşallah açı çok sıkıntılı değildir. Nevresim takımlarımı da getirdim. Onlar da yıkanacak sonuçta. Hadi bakalım başlayalım. Bunların işte ütüsü, kuruma aşaması falan filan. Ben şimdi bunları yıkamayacağım. Ee, sadece ayırma işlemini yapıyorum. Ayırma işlemi bitirdikten sonrasında bunları güzelce muhafaza edeceğim. Birkaç gün içinde de yıkayacağım. Yıkadıktan sonrasında da kuruma işlemi, kuruduktan sonra ütü ve sonra da dolap düzeni. Dolap şu anda çok karışık çünkü bütün her şey ambalajlı bir şekilde hani duruyor ve dağınık dağınık duruyor tabii ki düzen olmadığı için, yıkanmadığı için hiçbir şeyi. O yüzden bunları yıkarsam güzelce bir tek şeyler en sona kalır. En yakın zamana. Bu biberonda emzikli o tarz şeyleri sterilize etme. Güzel sıcak suda kaynatacağım onları. Yani onları bir en sona bırakırım. Ama onun dışındakileri hepsini de yapmam gerekiyor artık yavaş yavaş. Neyse ki dünden yemeğim hazır. Yemek için uğraşmayacağım bugün. Ispanak yapmıştım. Akşama da e, önceden hazırlayıp buzluğa attığım köftelerim vardı. Onları kızartacağım. Bu arada bunlar beyaz. Beyazları şuraya biriktireyim olmadı. Çünkü yedek bir selem yok.
Bunlardan da biz bayağı bol bol almışız. İnşallah küçük gelmez oğluşuma. Bilmiyorum tabii kaç kilo doğacak ama yarısı sıfır üç ay, yarısı da üç altı ay alınanların şu toplu toplu. Hem bebekten beş altı dört ödeden almıştım topluca. Hem de BİM'den hem annem hem kayınvalidem hem ben alınca bir anda bir sürü beyaz zıbın olmuş oldu. Ama en çok bunlar kullanılıyormuş. Öyle söyledi tecrübeli anneler. Bunlara güveniyorum. Bir sürü bir sürü oldu işte. İçine sürekli giydiririz bunu artık. Benimkisi kış bebeği olduğu için oğlumu sıcacık tutmam gerekiyor. Gittim çok nereye attım. Beni önceden takip etmeyenler varsa eğer, benim ilk hamilelik döneminde ilk dört ayım çok kötü geçti. Biraz ondan bahsedeyim bu arada. Hem biraz daha hızlı geçmiş olur hem de size sıkmamış olurum. Sürekli hızlandırarak siz de sıkılırsınız. Gebeliğimi ben erken öğrendim ama kimseye söyleyemedik. Çünkü e, öğrendiğimde sağlıklıydı ama bir iki hafta sonrasında, altıncı haftada e, kesenin yanında bir kanama alanı görüldü. Ve o günden sonra zaten hiçbir şey eskisi gibi olmadı. E, her hafta her hafta doktora gittiğim dönem o dönemdi. İşte aktif olarak kanama devam ediyordu. Kanamam oluyordu sürekli. Bebek iyiydi ama riskliydi. Yani doktorum yataktan çıkmayacaksın diyordu. Hiçbir şekilde e, tuvalet dışında, duş dışında hiçbir şey yapmayacaksın diyordu. Sağ olsun o dönemde işte kayınvalidem benimle ilgilendi. Her şeyimle gerçekten hani e, yemesi, içmesi, bakımı. Zaten bir ay bir kaldım. Sonra bir buçuk ayda yaklaşık eşim askere gittiğinde kaldım onlarda. O süreçte hep yanımdalardı. Çok, çok zordu benim için. Çok korkunçtu. Çünkü o sırada eşim de askerdeydi. Eşim askerde olunca hani psikolojik olarak daha çok çöküntüye uğradım açıkçası. Çünkü aileler yanımızda evet ama ya eş desteği ve bu tarz konularda daha da çok iyi geliyor. Ne yalan söyleyeyim. Annelerimiz, babalarımız tabii ki yanımızdaydı, bize destek oldular. Evet ama hani keşke eşim de olsaydı dediğim çok an oldu. Zaten yataktan hiç kalkamadığım için hiçbir işimi yapamadım. Hiçbir şekilde evime gelemedim. Kayınvalideme yardımcı olamadım. Kendim yemek yiyemedim.
E, dört kilo verdim. Kilo verdikten sonrasında güçsüz düşmeye başladım. Sonra eşim geldi. O geldikten sonra biraz daha toparladım ama dört ay benim için kabus gibiydi. Hiç hamile gibi değil de sanki böyle ameliyat olmuşum da hani onun etkileri sürüyormuşçasına bir dönem geçirdim. Daha sonrasında çok şükür o kanama alanı kapandı. Bebeğimin durumu iyiydi. Kilosu, boyu, işte ne bileyim amniyon sıvısı vesaire. Onlarda bir sıkıntı olmadı. Testlerimi yaptırdım. Testlerimde de bir sıkıntı olmadı. Daha sonrasında kanama tekrarlanmadı. Bir de ben önceden hastalık geçirdiğim için, bu emboli dediğimiz hastalığı geçirdiğim için riskim vardı en başından beri. Kan sulandırıcı kullanmam gerekiyordu. O kan sulandırıcıyı kullandıkça kanama da durmamıştı. Sonra onu kestik ama kestik, kestiğimiz için de tedirgindik. Hani emboli atabilirdi, bir pıhtı atabilirdi vücudumun herhangi bir yerine. Bu yüzden de hep böyle tetikteydik. Çok şükür öyle bir şey olmadı. Şu an hala daha kullanıyorum. Kan sulandırıcı ara vermiştik. Tekrardan başladık. Bu zamana kadar böyle böyle geldik. Rabbim inşallah sağlıkla kucağımıza almayı nasip etsin. Tamamladım. Ben şöyle bir göstereyim. Burada tamamen e, renkliler var. Renkli yıkanacaklar. Burada çoraplar, e, küçük şeyler, böyle araya kaçabilecek şeyler. E, bunları ben fileyle yıkayacağım. Bu şekilde. Bunlar bütün ağız mendilleri. Burada da beyaz olanlar sadece. Beyaz kıyafetleri. Burada çok az miktarda minik beyaz şeyler çıktı. Burada önlükleri var ama önlükleri nasıl yıkayacağıma dair bir fikrim yok. Onu araştıracağım, bakacağım.
Bebeğimin kıyafetlerini bu şekilde e, ayırmış oldum. Çok iyi oldu. Aradan çıkmış oldu gerçekten. Bayağı bir zamanımı aldı ama yine de iyi oldu. Yapmam gerekiyordu artık. Geri kalan kısmını da yaptıkça videoyu birleştirip sizlerle paylaşacağım inşallah. E, bunları şu anda yıkamayacağım. Yıkadığımda da günlük otuz derecede yıkayacağım. Herkes o şekilde yapıyormuş. Çünkü normal hani leke olmadığı için sadece e, üzerindeki pisliği şey gitsin diye yeni alındığı için herkes o şekilde yıkıyormuş. Öyle öneriliyormuş sanırım. E, ona da bir bakacağım hani ama büyük ihtimal günlük günlüğe atıp otuz derecede yıkayacağım. Evet, bugün yıkama günü artık. Ben böyle ekstradan ayrım yaptım. Daha farklı yerlerden çıkan şeyler de oldu. Buraya komple renkleri koydum. En çok zaten renkleri var, böyle koyusu, açığı, komple renkli. Bunlar böyle en küçük olanları. File içine koydum. Karışmasın çorapları, eldivenleri, hani e, makinenin içine girmesin diye bir yerlerine. Burada sadece beyazlar var. Üstünde hiçbir şekilde desen olmayan. Burada desenli ama yine de beyaz olanlar. Burada da deseni az beyaz olanları koydum. Çok emin olamadım. Bunları böyle birlikte yıkarsam sıkıntı olur mu diye emin olamadığımda böyle ağız mendillerini, işte küçük havlularını falan attım. Bu şekilde şimdi posta posta artık yıkayacağız. Şimdi çamaşırlarımızı yıkadık. İyi ki bitti ama bayağı bir ıslak. Çok fazla ıslak. Hani hep böyle mi oluyor acaba bilemedim. Hani her yıkayan e, otuz derecede, hani günlük otuzda yıkadığını söylemişti. Ben de ona göre öyle yaptım ama bayağı ıslak. Bunlar nasıl kuruyacak bilmiyorum. Daha bunun ikinci, üçüncü, dördüncü yıkama olayı var. Diğerini de attık biz şimdi. Artık buraya sığdığı kadarını koyacağız bakalım. Bilmiyorum. Böyle güzel güzel serelim. Bakalım kaç günde kuruyacak bunlar. Çok fazla var. Şimdi ikinci e, yıkadığımız çamaşırlar da çıktı. İkinci askılığı biz içeriye aldık. Çünkü çok fazla şey oldu. Bu kadar hani fazla olacağını düşünmemiştik. Şöyle bu da doldu. Hatta ekstradan şuraya koyduk. O minik minik <laughs> şeyleri de şimdi oraya asacağız. Bayağı fazla oldu. Hani bunlar sadece renkliler bu arada. Renkler dışında daha beyazlar var. Beyaz renkli karışık olanlar var falan filan. iki üç tane daha yıkayıcı yıkamamız gereken çamaşır var. Artık onları da yıkayıp bugün yıkayamayız. Çünkü daha fazla çamaşırlığımız yok. Sonrasında artık asacağız inşallah. Bir gün içinde ortalama bir, bir buçuk gün içinde kurudu. Kurumayanlar bu kısımda kaldı. Şimdi biz ikinci kısmı attık. Böyle beyaz renkli karışık olanları attık. Şimdi onları sereceğim. Daha iki defa daha falan atmam, atmamız gerekiyor. Ona da artık yer kalırsa bakacağız, atacağız. Ama mis gibi de çıkarmış. Ne kokusu var ne bir şey var. Gayet de güzel, hani e, çamaşır deterjanı şu anlık iyi benim için. Sadece leke çıkarma olayını bilmiyoruz. Leke çıkarırsa da bizim için vazgeçilmez deterjan olacaktır.
Evet Hayriye, şu an ne yapıyoruz?
Şimdi de müslinlerin, ay müslin değil, ağız bezlerinin falan böyle ağırlıkta olduğu, çok az kenarlarında ya da içinde e, renk barındıran şeyleri yıkadım. Onları seriyorum şimdi de. E, beyazlarımızı da yıkadık artık. Onlar da kuru, dışını toplayacağım. E, bu videoyu burada kapatacağım artık. E, bir sonraki videoda da inşallah e, bunların hepsinin böyle ütülenmesini ve sonrasında do- dolabın düzenini göstereceğiz. O da ayrı bir video olsun istedik. Hani böyle çok üst üste uzun videolar olmasın diye. Şimdi bunları toplayalım. Ben videoyu burada kapatıyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.